Ne oldu? Neden bakıyorsun?
Kıskanmıyorum diyorsun. Ben seni çok iyi tanıyorum. Sen seversen kıskanırsın.
Anlatabildim. Ne kendimi affettirebildim. Yanlış başladık.
Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizinin yeni bölümünde Hançer karşılaştığı şok ile birlikte hayatı darmadağın olmuşken, Cihan'ın attığı yeni adımlar onun yumuşamasına neden olsa da, asla abisi bu konuda yumuşamayacak, çünkü her zaman ortada dönen yalanlar olduğunu düşünerek, Hançer'i de Cihan'ı da affetmeyecek ve Hançer'i Cihan'a bir kere daha vermek istemeyecektir. Derya'nın sinsilikleri bitmeyecek, hala para koparma derdinde olup, bu defa da Cihan ve Hançer'in boşanması için uğraşacak, çünkü onlar boşanırsa alacağı tazminatla zengin olacağını düşünecek, fakat ne olursa olsun asla Cihan Hançer'den vazgeçmeyecek, kalplerinde oluşmaya başlayan aşk filizlenip büyük bir aşka dönüşecek ve evlilikleri yakında gerçek bir evliliğe dönüşecektir. Sizlere de görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.